Rusya, Suriye'ye resmi olarak otuz Eylül iki bin on beşte askeri müdahalede bulundu. Rusya'nın bu müdahalesi Esed rejiminin talebi üzerine gerçekleşti. Esed rejiminin Suriyelilere karşı başlattığı savaşın başından bu yana Rusya Esed'in rejimine diplomatik ve askeri destek sağlamıştır. iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında birçok şehir Esed kontrolünden muhaliflere geçmişti. Her şeyi kaybedeceğini anlayınca Rusya'dan destek istedi. Rusya da bu talebe anında yanıt verdi. Ama hiçbir şey karşılıksız değildi. Rusya'nın Suriye'ye girmesinin bir bedeli vardı. Esed ise Suriye'yi babasının malıymış gibi Rusya'ya sattı. Rusya, Suriye'ye girmesinin bedeli olarak Suriye'ye hakim oldu. Putin yıllar içinde Suriye üzerindeki kontrolünü genişletti. Peki bakalım Esed rejimi Rusya'ya neler sattı? Rusya, Suriye'de çeşitli askeri ve sivil tesisleri kontrol etmektedir. Bunlardan bazıları Tartus'taki Rus deniz üssü ve Hümeymim hava üssüdür. Ayrıca Rusya, Suriye'deki bazı petrol sahalarını ve rafinerileri de kontrol etmektedir. Rusya ayrıca Suriye'deki bazı askeri üsleri ve üslerde konuşlu askeri birimleri de kontrol etmektedir. Bunlar arasında Lazkiye, Humus ve Palmira'da bulunan üsler yer almaktadır. Bahsettiğimiz kurum ve mevkilerin her birini Esed Ruslarla onlarca yıllık anlaşmalar imzalayarak peşkeş çekti. Esed, Ruslara ve İranlılara satılmadık hiçbir Suriye milli serveti bırakmadı. Peki ya siz, Esed rejiminin iktidarı kaybetmemek adına Suriye'yi satmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?